Selam terazi arkadaşlarım. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, adaletin terazileri, temiz kalpli saf insanlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili terazi arkadaşlarım, sizler için her zaman aylık çektiğim İstekleriniz gerçekleşecek mi? Bu kez yıllık çekiyorum. iki bin yirmi yılının on iki aylık sürecinde benim sevgili terazi arkadaşlarımın, yüzü gülmeyen terazilerimin istekleri gerçekleşecek mi? Tabii ben sizin hayallerinizi, isteklerinizi ne olduğunu bilemem sevgili arkadaşlarım. Etki altındalar, ah canlarım benim. Kafama göre buraya bir insanın temel ihtiyacı olan hayalleri, istekleri yazdım. Sevgili arkadaşlarım, artık onlara göre sizler için şöyle bir bakım yapacağım. Sevgili terazi arkadaşlarım için önce usulen şöyle kartlarımı karıştırırken sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Oraya da yıllıklar yüklenilecek sevgili arkadaşlarım. Videoların altında linklerden Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma ulaşabilirsiniz. Benim güzel teraziciklerim, sıralamada biz yan yanayız onlarla. Şimdi buraya ne yazmışım? Önce aşk. Aşk yazdım. Temel ihtiyacımız olan aşk, değil mi canlar? Ruhumuz mutlu olmadıktan sonra, kalbimiz aşk olarak çarpmadıktan sonra dünya bizim olsa ne yazar, değil mi sevgili terazi arkadaşlarım? O yüzden önce aşktan giriş yaptım. Belki benim sevgili terazi arkadaşlarımın iki bin yirmi yılında Leyla Mecnun aşkını hayal eden, şöyle Leyla Mecnun misali, Ferhat Şirin misali aşk yaşamak isteyen sevgili terazi arkadaşımın karşısına böyle bir aşk çıkacak mı? Veya mevcudunuzda partnerlerinizle bu tür aşklar yaşayacak mısınız? Sevgili teraziler, yaşayacaksınız diyor bakın. Başarılı bir şekilde ateşlerden canlılık gelecek diyor. Yardım göreceksiniz karşılıklı. Birbirinize ihtiyaçlarınız olacakmış. Aşık olduğunuz kişilerle eş olabilir, sevgili olabilir. Yoğun duygular hissedeceksiniz. Şanslı yere doğru gideceksiniz. Artı birbirinize karşı da son derece nezaketli olacaksınız diyor sevgili terazi arkadaşlarım. iki bin yirmi yılının on iki aylık sürecinde birbirinize karşı son derece nezaketli, nazik, kibar olacakmışsınız. Aşık olduğunuz kişilerle aşk hayatınızda evlisiniz, sevgilisiniz, tatillere çıkabilirsiniz, yolculuklara çıkabilirsiniz beraber. Buyurun efendim, birbirinize kupalar uzatacaksınız, çiçekler uzatacaksınız. Birbirinize sevginizi dile getireceksiniz, aşkınızı dile getireceksiniz sevgili teraziler. Çok güzel çıktı gerçekten. Aman Allah'ım, işte bu. İlla ki arada mutlaka kendini kısıtlı, tutuklu hisseden terazi arkadaşım çıkacak. Çünkü bütün terazilerin kaderi aynı değil ki. Belli oluyor ki çoğunluğunun kaderi güzel, güzel gidiyor. Bundan dolayı bakın birazcık kendini kısıtlı, tutuklu hisseden aşk hayatında evlenmek istiyor örneğin, evlenemiyor. Kısıtlı, tutuklu, maddiyatı buna müsait değil. Biraz sıkıntıları var, dengesi kaydı kayacak, el ayak bağlı.
Fakat merak etme, sıkıntı içinde olan, aşk hayatında sıkıntısı olan terazi arkadaşım, fırsatlar yakalayacaksın. Risk alacaksın. Ya sevgilinle evliliğe adım atacaksın ya da birlikteliğe adım atacaksın. Artık herkes evlenecek diye bir şey yok. Fırsatlar yolunuza çıkacak. O bağlardan kurtulmak için çok fırsatlar yakalayacaksınız iki bin yirmi yılı içinde ve değişim geldi. Güzellik geldi, canlılık geldi aşk hayatınıza. Yani yüzde yetmişinizin, hatta yüzde yetmiş beşinizin aşk hayatı mükemmel olacak iki bin yirmi yılı içinde sevgili teraziler. Değişim geldi, güzellik geldi. Geçmişin olumsuz olan şu iki kartı gitti yerine, tamam. Geçmişin kuraklığı gitti, çiçekler açtı diyelim biz buna. Çünkü ben şu an burada aşk baktığım için para demeyelim de çiçekler açacak. Aşk hayatınızda çiçekler açacak. Buraya ne yazmışım sevgili terazi arkadaşlarım? Belki bekarsınız. Şöyle iki bin yirmi yılında iyi bir kısmet çıksa da evlensem diye hayal eden sevgili terazi arkadaşım evleniyor mu? Biraz ikilemde, çıkar mı acaba? Şöyle iyi bir kısmet yoluma çıkar mı diye düşünüyor. Yoğun duyguları var. Sevgili terazi arkadaşımın evlilik geldi bakın. Güvenli evlilik istiyor sevgili terazi arkadaşlarım. İşte buyurun, çıktı bile. Çıktı bile. Çünkü burada uzandı. Buradakileri gönlünüz, kalbiniz kabul etmedi. Sevgili teraziler, bakın dördüncüyü ilahi adalet sizlere uzattı. Gördüğünüz gibi karşılıklı aynı yolda yürüyebileceğiniz, evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz kişiler yolunuza çıktı. Bay bayanın ortak nokta anlaşması, attıkları imzayı buyurun görün sevgili terazi arkadaşlarım. Güzel güzel sevgili terazilerinde ay çok güzel. Özellikle de bahar ayına doğru teklifler gelecek. Seveceksiniz, sevileceksiniz, yenileneceksiniz sevgili teraziler. Evlilikler var, çok güzel, güvenli evlilikleriniz oluşacak. Buraya da araba yazmışım. Sevgili terazi arkadaşlarım, iki bin yirmi yılı içerisinde araba hayal ediyor. Araba almak istiyor. Bir arabam olsun diyor. Alabilecek mi? Araba hayal eden sevgili teraziler araba alacak mı? Kaderin değişmesi lazım. Bir şeyler artık değişmeli. Mücadele veriyor. Evet, mücadele içinde. Dürüstçe mücadele ediyor. Çünkü o aracı veya arabayı terazi çok istiyor. Geçmişi örtü çekti artık. Geçmişin sıkıntılarını örtüyü çekti. Etki altında birilerine kupa uzatıyor sevgili terazi arkadaşım. Çünkü aracı alması için, bayram sevincini yaşaması için kredi çekmesi gerekiyor. Örneğin anneden babadan yardım istiyor. Bakın kupa uzatıyorsunuz. Bir dostunuzdan yardım eli istiyorsunuz. Patronunuzdan yardım istiyorsunuz. Paylaşımcı olabilir. Sevgili teraziler, yardım elleri size uzanabilir. Çünkü paylaşımcı sevgiden söz eder bu kartımız. Bu da sizi Bayram sevinci yaşamanıza sebep olabilir diyorum sevgili terazi arkadaşlarım için. Ama bütün teraziler mi? Tabii ki de değil. Bazılarınıza elbette mutlaka sırt dönenler olacaktır sevgili terazi arkadaşlarım. Buyurun, gördünüz mü? Bazılarınıza uzanacak, bazılarınıza uzanmayabilir. Ama ne yapıyorsunuz? Sabırla, sabırla güç elde edeceksiniz. Sabrettiğiniz takdirde kul yardım etmiyorsa evren yardımı göreceksin sevgili terazi arkadaşım. Tamam, hadi bakalım. Evrenin yardımıyla kaderin değişecek. Gücü elde edeceksin. Bu da çok güzel geldi. Çünkü her zaman kişi kişiye yardım etmeyecektir. Bütün terazilerin kaderi aynı değil. Benim annem babamla sizin anneniz babanız bir değil. Benim patronumla sizin patronunuz aynı değil sevgili arkadaşlarım. Değil mi? Bunu böyle düşünmek lazım. Şimdi ev isteyen, kiradasınız ya da bir yakınınızın yanında ya da aile büyüklerinizin yanında, kaynana kayınpeder yanındasınız fakat size ait eviniz yok. Ev hayali olan terazi arkadaşım iki bin yirmi yılı içerisinde ev sahibi olacak mı? Bakalım mı sevgili arkadaşlarım? Aa, çok güzel. Çok güzel. Güzel bir kartla giriş yaptık. Ay çok güzel. Bozulsun istemiyorum sevgili arkadaşlarım. Birileri sizi yönlendirebilir. Bakın burada tahtta oturan bayan ne diyorsa onu yaptırmaya çalışıyor. Bunu siz de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Güçlü adımlar atabilirsiniz. Ebedi doyuma, çatı altında mutluluğa ulaşmak için birileriyle anlaşıp güçlü adımlar atabilirsiniz. Üstüne kart çekmeyeceğim. Kötü kart gelmesin. Sizlere birileri yardım eli uzatabilir. Sizleri hani şöyle yap, böyle yap, böyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan tapuyu daha iyi eline geçirirsin gibi sizi anneniz olabilir, teyzeniz, abiniz, amcanız, bir dostunuz, bir yakınınız da yönlendirebilir. Bununla beraber hayaline kavuşursun sevgili arkadaşım. Buradaki kişi boşuna hükmetmiyor. Bu arada da bizim kartımız bu kart. Buyurun sevgili terazi arkadaşlarım. Demek oluyor ki biraz saksıyı çalıştır derler ya, hani zekayı çalıştırırsak belli ki güçlü adımlarla tapuyu ele geçireceğiz. Hadi bakalım, o da güzel geldi. Şimdi iki bin yirmi yılında işiniz var olduğunu düşünelim. İşsiz çünkü yaşanmıyor değil mi sevgili arkadaşlarım? Zaten mevcutta az ya da çok bir işiniz var ama diyor ki benim sevgili terazi arkadaşım, ya benim daha sağlam, şöyle beni rahat yaşatacak iyi bir işe ihtiyacım var. Benim elimde meslek var. Ben bu işin insanı değilim ki, ben şu işi istiyorum diyen terazi arkadaşım aradığı işi bulabilecek mi? Şöyle bir bakalım. İş isteyen öyle ya da böyle başarı var, çok güzel sahiplenme var sevgili terazi arkadaşlarım. Oo, hedefini belirleyeceksin. Çünkü istemiyorsun, fakirlik istemiyorsun, yıkıklık istemiyorsun tabiri caizse. Bakın burada fakirlik var, kayıp var.
Aman Allah'ım, perim perişan vaziyetliler, bunu istemiyorsun. Bu vaziyette olmamak için iş hayatında, maddi işlerde başarıdan söz eder. Başarılı olabilmek için planlı hareket edeceksin. Hedefini belirle, misyonunu belirle. Elindeki meslek her neyse sevgili arkadaşım, kafaya koyduğunu yap diyor. Hedefini belirle, arabana atla, git diyor, iş başvurunu yap. İş başvurunu yaptın. Çünkü iş başvurusu yapmadan sizi kim çağırabilir, değil mi sevgili teraziler? Biraz diyor, her iş başvurusu yaptığın yer sana evet demeyebilir. Küçük çaplı yalan dolanla karşılaşabilirsin. Bundan dolayı diyor. Tabii bütün teraziler mi? Elbette değil. Arada bazı terazi arkadaşlarımız. Çünkü bütün herkesin kaderi bir değil. Bundan dolayı benim sevgili terazi arkadaşım ne diyor? Ha, ben niye kadersizim? Ben neden kısmetsizim? Böyle bir şey yok. Bak burada bir şey uzanıyor. Buradaki kaçan yalancı işte bunlar. Bunlar yaramaz. Gerçeği bu güzel kardeşim. Kaldır kafanı ve bak. Yani evren senin işini sana verecek. Bak buradaki kişi sorumluluğunu aldı, çalışıyor, görüyor musunuz? Bu iş sizin işiniz bu. Sevgili teraziler, gelecek yani, gelecek. Arada böyle ya benim şu an elemana ihtiyacım yok. Olduğunda ben seni ararım. Sen şuraya numaranı bırak derler ya. İşte o tipler, bu tipler. Onlara da zaten kafayı yormamak lazım. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Bundan dolayı da kendinizi bitişte hissedeceksiniz. Öyle hemen atlatma olayı olmuyor. Ama kartımızı görüyorsunuz. Her şey bitmemiş. Mavi renk deniz. Denizin ardında da güneşi görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Her şey bitmedi. Ne yapıyorsun? Arayış bitti. İş arayışına geçeceksin. Bu iki yalancının aklına uyup çökmeyeceksin. Yerle bir hissetmeyeceksin kendini. İş için arayış arayacaksın. Arayacaksın ki zaferi yapasın. Maddi işte başarıyı yapasın diyor buradaki açılımım. Gördünüz mü sevgili ah benim teraziciklerim. İşte bu. Size de kupalar uzanacak. İşte bu zenginlik, doyum, iyi niyet geldi işte, geldi. Daha ne olsun. Kupalar uzanıyor sevgili arkadaşlarım. Bir şekilde, ama nasıl uzanıyor? Ararsan diyor. Öyle kendini yerle bir hissetmeyeceksin. Doğru işi bulacaksın diyor. Doğru yoldan söz eder dünya kartımız. O da oldu. Hadi bakalım. Sevgili teraziler, bir şekilde bırakmayacaksın. Mücadeleyi elden bıraktığından gittin diyor. Bunu yapmadığın takdirde işte bu. Doğru iş, gerçek iş, senin olan sana gelecekmiş.
Evet sevgili terazi arkadaşlarım, bunu da tamamladık. Buraya ne yazmışım? Barışlar. Anne babayla kırgınsınızdır. Kaynana, kayınpeder, komşu, arkadaş, patronunuzla sıkıntınız vardır. İş arkadaşlarınız, ortaklarınız, eski eş, eski sevgili, hepsi içinde dahil olmak üzere on iki aylık süreçte iki bin yirmi yılında benim sevgili terazi arkadaşımın küs olduğu kişilerde barış var mı? Hadi bakalım, bakalım mı sevgili arkadaşlar? Aklıma öyle geldi. Oraya da öyle yazdım. Hadi bakalım. Hmm, bir gizem durumu var. Evet, bir gizem var. Bir tarafım diyor aydınlık, diğer tarafım karanlık. Şu anda diyor bir şeyler gizemde. Şengül diyor bana. Bir şeyler gizemde. Birileri arkasını dönebilir. Bakmaya devam edeceğiz. Ardından diyor süreklilik isteyebilirler. Burada korkan diyor ya terazi ya karşı taraf. Süreklilik isteyebilir. Barışı sağlayalım. Sürekli birbirimizin hayatında olalım. Evet, barışmak istemeyenler veya gurur yapanlar, değil mi sevgili arkadaşlarım? Biraz bu kalp kırgınlığını, kalp üzüntüsünü duyabilir diyor açılımım. Bunu yapmamak için kendini ispatla diyor. Hem karşı tarafa söylüyor hem de sizler için sevgili teraziler. Kadersel olarak bazı şeyleri kabullenebilirsiniz. Örneğin hatalı olan kim? O veya ben. Kabullenebilirsiniz. Karşı tarafı kaybetmemek için, karşı tarafta sizi kaybetmemek için. Çünkü kaybetme korkusu var burada. Bundan dolayı bir şeyleri kabullenebilirsiniz olduğu gibi. Sevgili terazi arkadaşlarım, küslerle aranızda ne yapıyorsunuz? Bir şeyleri askıya alıyorsunuz. Düşmanlara yan dönüp, bakın hemen yan döndünüz. Sevdiğiniz, sevdiğiniz olan küs insanlarla el ele tutuşabilirsiniz. Tekrar hayatınıza çekebilirsiniz veya karşı taraf sizi hayatına çekebilir. Şimdi bakalım benim sevgili terazi arkadaşım mı barışa meraklı, karşı taraf mı? Hmm, güzel. Karşı taraf da istiyor. Siz de istiyorsunuz yüzde elli yüzde elli. Çünkü bakın karşı taraf yüzde elli elinizden tutuyor. Doğuşa gidiyor sevgili arkadaşlarım karşı taraf. yüzde ellinize de sırt dönüyor sevgili teraziler. Siz de aynı şekliyle risk alıyorsunuz. Gereksizlere bakın burada tam yüzde elli yüzde elli çıkmış durumda. Gereksizlere sırtınızı döneceksiniz. Gerekli olanlarla barış sağlayıp elinden tutacaksınız. Aman Allah'ım, bu nedir böyle sevgili teraziler? Hem karşı taraf aynı şeyi yapacak, sizde. yüzde ellinizde barış var, yüzde ellinizde böyle bir sırt dönme durumları meydana gelecek. iki bin yirminin genelinde olacak bu.
Olsun, gereksizler olmasa da olur sevgili arkadaşlarım. Gerekli olanları zaten kader bizim hayatımıza çekecektir. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Evet sevgili terazi arkadaşlarımıza yolun açık diyor. Aman Allah'ım, iki bin yirmi yılında o on iki aylık süreçte yolunuz açıkmış, yolunuz sevgili arkadaşlarım. Engel yok. Gidin gidebildiğiniz kadar, hadi bakalım. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Engelin yokmuş sevgili terazi. Teraziler bunu çoktan hak ettiler. Hadi bakalım. Evet sevgili terazi arkadaşlarım, istekleriniz gerçekleşecek mi? Açılımımızı tamamladık. Sizlere tekrar hatırlatıyorum. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sizlere. Aboneliğe bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Oranın da yüklemelerini yapacağım. Yıllık yüklemelerini buraya da bekliyorum. Benim olduğum her yere ben sevgili teraziciklerimi bekliyorum. Efendim bu açılımımızı sonlandırdık. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay. Güzel teraziler.